Ne? Ha hadi gözün aydın, Trump başkan seçildi. He. Ne oldu, senin niye keyfin yok? Muhtarın eşeğini vurmuşlar. Ya ne olacak ondan, Trump alır ya. Ya dayı şimdi kim gelecek? Hillary Clinton gelse onun da liderlik vasfı yok yani, değil mi? Adam İslam düşmanı değil, mükemmel olan İslam, Müslümanlar değil diyor. Haklı. Hala adam İslam düşmanı değilim diyor ya. İnanın diye Instagram profilime kum feykum mu yazayım dedi. Ben canlı dinledim ya. Hadi gözümüz aydın, evleniyor kız ha amca. İyi, çok güzel. Ama bu yaz düğün yapmayın şimdi. Ortalık karışık. Trump başkan seçildi. Ya Trump seçildi dede başkan ha. Doların üstünde resmi olan adam değil, o değil ya. Nasıl sen onu oy attın? Ya sen Necmettin Erbakan'la karıştırıyorsun. Sultan nine! Heh, duyuyor musun? Trump başkan oldu, Trump. Menderes değil canım. Harf tutmuyor. Nasıl karıştırdın onunla onu ya? Ya böyle Kaliforniya'da yaşıyoruz. Şimdi buranın vergileri yüksek. Lan bana ne lan ama? Eminem olsun istiyorsa bana ne?